Efendim peki ee, bizden biraz alacağınız doğdu Sayın Mesut Yılmaz. Ee, Sayın Erbakan, e, siz e, de iktidara talip olan e, siyasi partilerimizden birinin genel başkanısınız, liderisiniz. E, biraz önce yurttaşları dinledik. E, kısaca şunu sordular, enflasyonu nasıl düşürecekler? Hatta dediler ki acaba e, kaç günde ya da kaç yılda düşürebilecekleri konusunda bir söz de verebilirler mi? Buyurunuz efendim.
Çok teşekkür ederim. Önce bu açık oturumu tertip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Zaman kısıtlı olduğu için bugüne kadar yapılmış olan büyük haksızlıkların üzerinde durmayacağım. Bu açık oturumun daha verimli yapılması için nasıl yapılması icap ederdi, bu husustaki tekliflerin de üzerinde durmayacağım çünkü zamanı kısıtladınız. Şimdi Sayın Mesut Yılmaz Beyefendinin konuşmalarını dinledim. Aile bütçesine benzermiş. Çok harcama yapmışız. Altyapı yapmışız. Bu masraflara dikkat edilecekmiş. Beş senede yüzde ona inecekmiş. Bunlar e, samimi konuşuyorum. Herkese saygım çok büyük, çocuk masalıdır. Önce bir defa sekiz seneden beri iş başındasınız. Nereden nereye indirdiniz de kim size itimat edecek de bundan sonra yüzde ona indireceğim beş sene içinde diyeceksiniz. Bu söylenen sözlerin hiçbirisiyle bu meseleler hallolmaz. Önce meselenin temeline inmek mecburiyetindeyiz. Bakınız, dünyada komünizm iflas etmiştir. Onun ikiz kardeşi olan kapitalizm de insanlara zulümden başka şey getirmiyor. bir Mayıs günü Papa yapmış olduğu konuşmada kapitalizm bir günah yumağıdır. Emekçileri eziyor. Bir zulüm düzenidir. Bu düzenin mutlaka değişmesi lazım gelir demiştir. Bu sebepten dolayıdır ki Türkiye'deki dert bugün tatbik edilen düzenden ileri geliyor. elli seneden beri Türkiye'yi idare eden Batı taklitçisi partiler Türkiye'de bir köle düzeni kurdular. Bu düzeni görmeden, bu düzeni ortadan kaldırmadan bu meseleler hallolmaz. Şimdi bak, muhterem e, Başbakanın konuşmasını dinledim. Ben en sonra konuşmayı tercih ederdim. Ama diğer arkadaşlarımın ne konuşacağını da baştan biliyorum. Onlar da bir takım pansuman tedbirleri söyleyecekler, göreceksiniz. Bu pansuman tedbirleriyle de bu iş hallolmaz. Bu işin hallolması için bu sömürü düzeninin değişmesi lazım gelir. Bunun adına adil düzen denir.
Türkiye adil düzene geçmedikçe bu aziz vatandaşlarımızın şikayetlerinin ortadan kalkması mümkün değildir. Niçin? Çünkü bugün Türkiye'de Batı'yı taklit eden partiler bir faizci düzen kurmuşlardır. Çıkarttıkları kanunlarla faizler masraflara yazılıyor ve de fiyatların içine giriyor. Bugün bir vatandaşımız şimdi bin liraya çıktı dört yüz gram ekmek yuvarlak olsun diye dokuz yüz lira diyeceğim müsaadenizle. dokuz yüz lira verip fırından ekmek alırken bu ekmek parasının içinde üç yüz lira faiz ödüyor, üç yüz lira da vergi ödüyor. Bak bir doktora tezi gibi tarladan ta bakkaldan ekmeği alıncaya kadar kırmızı işaretler nereden hangi faiz giriyor? Mavi işaretler de nereden hangi vergi giriyor? Bir doktora tezi gibi biz bunun hesabını yapmışız. Siz bu vatandaşları faizle eziyorsunuz, zihniyet olarak söylüyorum. Bugünkü faizci kapitalist düzen haksız vergilerle eziyor. Bu faizler, bu vergiler kalkmadan kiti şöyle yapacağım, öbürünü böyle yapacağım. Bu çocuk masallarıyla bu iş düzelmez. Bugün altmış milyon insan satın aldığımız malların içerisinde kırk trilyon faiz ödüyor. Bu faizler de ne acı ki alınan dış borçların faizi olarak dışarıya gidiyor. Türkiye elli milyar dolar dış borç yapmış, yetmiş trilyonda iç borç yapmış. Ve bu millet bu iktidara sekiz senede bin trilyon Türk lirası para verdi takribi bir hesapla, borç olarak, vergi olarak. Bunların hepsi israf edilmiştir, zaman kaybedilmiştir ve milletimiz ezilmiştir. Bakınız yapılan iş şudur. Önce bir defa bütün bu satın alınan malların içerisinde ödenen faizler dış borç faizi olarak Amerika'daki Siyonist bankalara gidiyor. Oradaki para da bizim kardeşimiz Suudi Arabistan ve Kuveyt'in petrol parasıdır. Biz bunlarla iyi münasebet kurup bu paraları çok daha uygun şartlarla yararlanabileceğimiz halde onlardan almıyoruz. Onlara sırtımızı çevirmişiz. Bu bankalardan alıyoruz ve bunlara senede sekiz buçuk milyar dolar faiz ödüyoruz. Sıcak dövizin faizini de hesaba katarak söylüyorum bu rakamı. İşte milletimizi ezen budur. Bu iktidarlar zenginlerden vergi almıyor. Onların parasını senede yüzde altmış faizle hazine bonosu diye alıyor. Sonra yüzde altmış fazlasıyla veriyor. Kim ödüyor bunu? İşte bu şikayeti yapan milyonlar. Düzen bir köle düzenidir. Şimdi bakınız, faizle herkesin gelirinin üçte biri elinden alınıyor.
Malların içerisine giren vergiyle herkesin gelin üçte birini alınıyor. Yani geçinemeyen insandan bunlar alınıyor. Bundan başka şu anda dahi harıl harıl darphane çalışıyor. Karşılıksız para sürülüyor. Ve bu karşılık parayla da vatandaşların cebindeki paranın yılda yüzde yirmi beşi, tabirimi mazur görürseniz, çalınıyor. Çünkü haksız olarak alınıyor. Bundan başka Merkez Bankası'nda takır takır birisini oturtmuşlar. Her gün paranın değerini emirle değiştiriyorlar. Böylece de vatandaşın cebindeki paranın yüzde yirmi beşi çalınıyor. Sonra bu bankacılık düzeni, bu fakir fukara millet hırsız çalmasın diye parasını koyacak yer yok, bankaya koyuyor. Onlar götürüyor, bu düzenin koruduğu holdinglere batık kredi olarak veriyor. Holdingler Hilton'da şampanya içiyor. Bizim bu vatandaşlarımız da böylece ezilip duruyor. Bankalarda mevduat faizi yüzde altmış, kredi faizi yüzde yüz yirmi. Şuradan alıp buraya dönerken yüzde altmış zam koyuyor. Şu gömleği yapan esnaf yüzde yüz yirmi faiz ödeyip para alıyor. Faizi ödüyor, masrafa yazıyor. Gömleği satarken o parayı bana ödetiyor. Ve bütün paralar da batık kredilerin tamiri için gidiyor. Yani bu bankalar fakir fukaradan parayı alıp zenginlere veren birer emme basma tulumbadır. Bu düzen değişmeden bu millet rahat etmez. İşte Türkiye'de vahşi bir kapitalist nizam tatbik ediliyor. Onun için acılar batıdakinden daha çok oluyor. Aynı problem batıda da var. Batı da düzen değiştirmeye mecbur. Biz yirmi iki yıldan beri adil düzen üzerinde çalışıyoruz. Şu anda dahi yüz yirmi tane profesör bu düzenin incelemelerini yapıyor. üç yıldan beri Nobel ödülü almış, dünyanın yeni düzeninde görevlendirilmiş olan batılı profesörlerle de bu düzenin seminerlerini yapıyoruz. Hepsi mutlaka batı düzenini değiştirmeye mecburdur. İnsanlık yeni bir düzen anıyor ve bu adil düzene dönmeye mecburuz demektedirler. Nasıl düzeltilecek? Bu düzenin beş tane mikrobu ortadan kalkmadan bu iş düzelmez. Mikrop tabirini neden kullanıyorum? Hastalığa sebep olup da gözükmeyen şey. Bu şikayet eden vatandaşlarımız acısını çekiyor. Ama hangi mikroptan bu hastalık geliyor? Bunu incelemek imkanı bulamamışlar. Bütün vatandaşlarımıza seslenerek söylüyorum ki muhterem vatandaşlarım, bu acınızın sebebi faizdir bir. Bütün bugüne kadar ki Batı'yı takip eden yönetimlerin koyduğu haksız vergilerdir iki. Bu acının sebebi darphanedir üç. Paranın değerinin emirle düşürülmesidir dört. Bugünkü bankacılık düzenidir beş. Bu düzen ortadan kaldırılıp adil bir düzen kurulmadan bu mesele halledilmez. Adil düzeni biz kuracağız Allah'ın izniyle. Bizim düzenimizde faizler kalkacak. Bizim düzenimizde bütün bu haksız vergiler kalkacak.
Çünkü bizim düzenimiz kuvveti üstün değil, hakkı üstün tutan bir düzendir. Şimdi bu Batı kuvveti üstün tutuyor. K D V'yi yüzde on dörde çıkarttım diyor. Bu partilerin hepsi K D V'ci. Hepsi temelde birbirlerinden bir farkı yok. Hepsi faizci. Söyleyecekleri pansuman tedbirlerle de bu iş düzelmez. K D V'yi yüzde on dörde çıkartmış bu gece. Neden? Rüyasında görmüş. Neye dayanıyor? Polisim var, vermezsen alırım diyor. Yani kuvveti üstün alırsın ama zalim olursun. E ne olacak? Hakkı üstün tutan bir düzen kuracağız. Başka türlü kurtuluş yoktur. Faizler kalkacak, haksız vergiler kalkacak, darphane karşılıksız bir tek kuruş para basmayacak. Çünkü bu kalpazanlıktır. Bir vatandaş yaparsa beş sene hapse koyuyoruz. beş trilyon bastıkları zaman, senede on beş trilyon bastıkları zaman çağ atlamış oluyorlar. Şimdi bundan başka paranın değeriyle oynanmayacak emirle ve bugünkü banka düzeni fakirden alıp zengine basan bir pompa olmaktan çıkartılacak. Bizim adil düzenimizde faizler kalktığı zaman yatırımlar nasıl yapılacak, para nereden bulunacak? Faydalı yatırım yapan insana faydalı işçi çalıştıracak, yatırım yapacak. Tarımda, sanayide istediği kadar faizsiz kredi biz vereceğiz. Evet. Biz devlet olarak banka açacağız ve parayı vereceğiz.
Özür dilerim Sayın Erbakan, bu tur için size ayrılan on dakikalık süre dolmuş vaziyette ama öyle anlaşılıyor ki bu konu üzerinde bir tur daha yapmamız gerekecek. Şimdi mi kullanmak istersiniz hakkınızı?
Müsaade ederseniz şimdi kullanayım.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Böylece yatırımların içerisine giren faizler, maliyetlerin içine giren faizler yurttaşlarımızı ezmeyecek. Bundan sonra peki vergileri kaldıracağız diyorsunuz. Vergi kalktığı zaman devletin masrafı nasıl görülecek? Bakınız, devlet kendi hakkını alacak bizim adil düzenimizde. Farz ediniz ki ben bir motor fabrikasını yönetebilecek bir insanım. Yönetici kadromla geldim. Bu kardeşimin tesisi var. Ortak oldu, masaya oturdu. Siz işçi sendikalarının temsilcisiniz. Bu fabrikanın işçisini vereceksiniz. O kardeşimiz ham maddeyi verecek. Dört tane ortağız. Üretim yapabilir miyiz? Yapamayız. Çünkü bize elektrik, su, nakliyat, birçok temel hizmetler lazım. İşte biz dördümüz bir araya geldiğimiz zaman bu hizmetleri, bu umumi hizmetleri de yapmak üzere devlet ortağımız olacak. O da bizimle beraber bu yatırıma iştirak edecek. Yani bunları bize verecek. Bir ay çalıştık, beş yüz tane motor ambara koyduk. Hakkani bir şekilde taksim edilecek ve hak ölçüsü de bizde anayasayla belirlenmiştir. Öyle kanunla manunla hak taksim edilmez. Hak mukaddes bir şeydir. Her şeyin üstünde olması lazım.
Bu anayasal esaslar ve uzmanlar tespit etmiş ki bu projede ben yüz tane motor alacağım. Hepimiz eşit beşte birini alacağız. Misal olarak söylüyorum. Yönetici olarak kazandım. Tesis sahibi kazandı üretimden. İşçi kazandı, ham maddeci kazandı ve de devlet kazandı. İşçi kardeşimiz otobüs parası verdi, yemek yedi ama kendi payına yüz tane motor ambara girdiği zaman zengin oldu. Aynı şekilde devlet de elektrik verdi, su verdi, umumi hizmetler yaptı. Kendi payına yüz tane motor girdiği zaman devlet de böylece zengin olacaktır. İşte devlet bir yandan bütün yatırımları teşvik edecek, hakkını alacak bir. Devlet zaten ülkedeki madenlerin sahibidir, ormanların sahibidir ve bugün şartlarda bir takım tesislerin sahibidir. Tesis hakkı, bu ham madde hakkını da ayrıca alacak. Böylece çok zengin bir devlet olacak ve bütün bu haksız vergilerin hepsini de kaldırmış olacağız. Bir hesap yapayım size. bin dokuz yüz doksan senesinde, geçen sene budur. Beyefendilerin bütçesi kırk beş trilyondu. Bunun on beş trilyonu açık. on beş trilyon iç ve dış borç faizi. Kalıyor on beş trilyon. beş trilyonu yatırım. Hemen tasarruf genelgesi çıkıyor. Altyapı, maltyapı, ne altyapısı? Yolun patrağını bile kapatamıyorlar. Kalıyor on trilyon. İşte fiili bütçe budur. Bu faizci kapitalist düzeni kaldırdık. Bizim adil düzenimizi kurduk. Geçen sene ne kadar üretim oldu tarımda, sanayide? Bütün bu dar şartlara rağmen yüz elli milyar dolarlık, iki bin beş yüz dolardır fert başına üretim diyorlar milli gelir. altmış milyon, yüz elli milyar dolarlık üretim oldu diyor. Bunun takriben beşte biri devletin olacağına göre, devlet de bütün bu üretimlere katkıda bulup hakkını alacağı için otuz milyar dolar olacak idi devletin geliri. Geçen seneki para değeriyle çarparsanız seksen trilyon olur. Bütün vergileri kaldırdık. Devlet sekiz kere zengin oldu. Nasıl? Hakkını alarak. İşte yapılması icap eden budur. Böyle bir adil düzene geçilmeden hem faizci olacaksınız, hem K D V'ci olacaksınız. Ondan sonra da herkesin hakkını vereceğim, ben reformcuyum diyeceksiniz. Bunlar boş laftır. Bu işin bir de matematik yönü var.
Evet.
İşte bu söylediğimiz matematiktir. Ben burada siyaset yapmıyorum, iktisat yapmıyorum, matematik yapıyorum. Çare adil düzendir. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Efendim ikinci tur için e, bizden beş dakika alacağınız kaldı.